Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 28 Mayıs Çarşamba ve 29 Mayıs Perşembe günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Değerli dostlar, analizlere geçmeden önce ciddi bir konuda size hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela cumartesi, pazar biliyorsunuz çoğu ligin, baba lig dediğimiz, majör lig dediğimiz liglerde son mücadelelerde ve bu son mücadelelerde ne şekilde sıkıntılar çıktığını hep birlikte gördük. Yani şöyle kullanmış olduğunuz işte canlı skor takip uygulamasını açtığınızda cumartesi hatta pazar özellikle baktığınız zaman ne şekilde sıkıntılar yaşadığımızı gördük arkadaşlar. Ben değil, herkes için söylüyorum bunu. Mesela Premier Lig ne diyoruz? Bu işin en baba yeri diyoruz. Orada bile ciddi problemler çıktı. Aston Villa mesela puana ihtiyacı vardı, olmadı falan filan. Ciddi anlamda problemler çıkıyor. O yüzden çok fazla kendinizi zorlamadan, kendinizi sıkıntıya sokacak derecelerde yüklenmeyin sevgili dostlar. Ne yapacağız? Kuzeyden devam edeceğiz. Genel anlamda bundan sonraki videolarımızda %70-80 kuzey ağırlıklı olacak. Onların da notlarını almaya başladık, izlemeye başladık, takip etmeye başladık. Mesela bugün salı gününden 3 tane, çarşamba gününden 3 tane, perşembe gününden 3 tane mücadele vereceğim. Yani bunların 2 tanesi salıdan, 2 tanesi çarşambadan kuzey ligleri olacak. Böyle bu şekilde ağırlık vereceğiz. Değerlendirmelerde bulunacağız. Bunu baştan hatırlatayım sevgili dostlar. Yani normal şartlarda videolarımızda oynadığınız meblağlar 10'sa 5'e çekeceksiniz ki sıkıntı yaşamayalım en azından bir süre, bunu söyleyelim. Evet, şimdi etkinliklerimiz var. Salı gününü boş geçtik. Video çekmedik salı gününe. Çarşamba ve perşembeye çekiyoruz. Çarşamba gününden bir tane mücadele soracağız sizlere ve perşembe gününden bir tane mücadele soracağız. Şimdi çarşamba günü mücadelemiz final arkadaşlar. Konferans Ligi finali Real Betis Chelsea mücadelesi. Yorumlar kısmına bu mücadelenin maç skorunu doğru tahmin eden arkadaşlarımızdan 2 kişiyi bir hafta boyunca WhatsApp grubumuza misafir edeceğiz. Bu çarşamba gününün mücadelesi. Perşembe günü içinde Fatih Karagümrük Bandırma Spor karşılaşmasını sorduk. Burada da ligi, yani Süper Lig'e yükselen takım belli olacak biliyorsunuz. Onun için mücadele var. Bu mücadelenin de yine doğru skorunu bilen arkadaşlarımızdan 2 kişiyi alacağız WhatsApp grubumuzda. Çarşamba günü için ayrı, Perşembe günü için ayrı yazarsanız bizler için daha kolay olacak sevgili dostlar. Evet, şimdi çok fazla uzatmadan hemen geçelim, değerlendirmelerde bulunalım. Bu arada WhatsApp grubumuzda iyi bir indirim yaptık sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi görsel olarak hazırlamadım, gösteremeyeceğim ama yaz dönemi boyunca atıyorum mesela şu anda katıldınız, 2 aylık üyelik alıyorsunuz. 1 ay üyelik de biz veriyoruz. Yani yaz ayı boyunca 3 ay, 3 ay yani Sezon başlayana kadar 3 ay boyunca WhatsApp grubumuza geliyorsunuz. Kuzey Ligler olsun, işte diğer başka ligler olsun, bunlardan devam ediyoruz biliyorsunuz. Bu da 2000 TL arkadaşlar. 3 ay misliler dahil, misli gruba da giriyorsunuz. 3 ay boyunca 2000 TL'ye grubumuzda kalıyorsunuz. Yine değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa, katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa buralardan bizlere katılabilir. 0542 839 67 56 WhatsApp iletişim hattımız değerli dostlar. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, söyleyecek bir şeyim yok. Geçiyorum, ilk mücadeleyle başlıyorum sevgili dostlar. Çarşamba gününün ilk karşılaşması yine kuzey tarafından olacak. Fredrikstad Rosenborg mücadelesi. Şimdi sevgili dostlar, öncelikle şunu söyleyeceğim. Hangi indeks sitesine bakarsanız bakın, hangi siteye girerseniz girin, bu mücadeledeki beklenti ciddi anlamda ağır 2.5 alt karşılaşması. Neden? İki takım da şu ana kadar oynamış olduğu biri 9, biri 8 mücadele oynadı. Ligin en az gol yiyen takımları konumunda. Baktığımız zaman çok da skorer değiller. Bunu da görüyoruz. Mesela ev sahibine bakıyoruz. 8 maçta 13 gol atmış. Rosenborg'a bakıyoruz. 9 maçta 10 gol atmış. Yani öyle ne bileyim bir Viking gibi, Brann gibi değiller sevgili dostlar. Ortalama şekilde ilerliyorlar ama şunu söyleyeceğim. Ben gollü mücadele bekliyorum. 3 gole kadar çıkabileceğini düşünüyorum bu mücadelenin. Ama şöyle bir tercihe gideceğim burada. Özellikle ev sahibi takımın oynamış olduğu 4 iç saha mücadelesinde 4'te 4'le gitti ve ortalama 2 golle oynadı ve ciddi anlamda mücadelelere çok hızlı başlıyor sevgili dostlar. Yani şöyle bir takip ediyorsanız bakarsınız, ilk yarılarda sürekli skor bulan bir takımdan bahsediyorum. Rosenborg keza savunma tarafını evet iyi yapabiliyor zaman zaman deplasmanda ama burada yüklenen bir ev sahibi olacak. Yani ilk yarısında her ne kadar kontrollü oynamaya çalışılsa da ilk fırsattan bir tane gol geleceğini düşünüyorum ben. Ve ilk yarıda bu skorla bitecektir. Yani ilk yarı 1-0 bir tarafa kayabilecek bir mücadele var. O yüzden burada ben ilk yarı çifte şansına gittim. Yani ilk yarı 1 ve 2. İlk yarı ya ev sahibi ya deplasman mücadeleyi kazanır tercihine gittim. 1.52 oranı var sevgili dostlar. Dediğim gibi istiyorsanız bu mücadeleyi es geçersiniz. Maç başlar başlamaz zaten alt beklentisi var ya bunda. Daha 10. dakikadan itibaren 1.45-1.50'lere çıkar ilk yarı golün oranı, istiyorsanız ortaya da değerlendirebilirsiniz. Açıkçası ben WhatsApp grubunda değerlendireceğim karşılaşmalardan bir tanesi olacak ilk yarı için. Tercihimi söyledim. 1 ve 2 çifte şans ilk yarıda arkadaşlar. Riskli tercihim, yüksek oranlı tercihim ne olur burada? İlk yarı ev sahibi galibiyetini bekliyorum ben burada.
Kuzeyden devam ediyorum hiç bozmadan sevgili dostlar. Çok güzel bir karşılaşma var. Bodo Viking mücadelesi. Bakıldığı zaman normalde kağıt üstünde ciddi anlamda gollü geçmesi gereken bir mücadele. Şöyle 2-2'lere falan gidebilecek, hatta 3-2 bir taraflara gidebilecek bir karşılaşma gibi gözüküyor. Özellikle Viking tarafıyla başlayan muhteşem başladılar bu sezona. 10 mücadelede 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetleri var sevgili dostlar. İyiler, onu söyleyeyim. Ofansif oynuyorlar. Şu anda ligin en çok gol atan takımı ve en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi neredeyse. İyi bir futbol sergiliyorlar. Yani benim izlediğim Viking'den ben keyif alıyorum açıkçası. Bodo sezonu istediği gibi başlayamadı. Sıkıntılar yaşadı mesela Avrupa Ligi mücadeleleri vardı biliyorsunuz, orada Tottenham'a kaybetti hem içeride hem dışarıda. Sonra kupada yenildi, lige geldi, Tromsø deplasmanında kaybetti ve en son Rosenborg'u 4-0'la geçti. İç sahada daha farklı oynayan bir Bodo var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, Viking'de deplasmanlarda falan iyi oynuyor ama burada ben Bodo'nun kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Doğrudan maç sonu bir tercihine gideceğim burada. 1.43 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız Bodo bu mücadeleyi 2-1, 3-2 bir şekilde kazanacaktır diye düşünüyorum. Oran yükseltmek isterseniz Viking tarafı da burada gol bulabilir, katkı sağlayabilir. İstiyorsanız 1 ve 2.5 üst tercihlerine yönelebilirsiniz ama bunu bir tık riskli buluyorum. Çünkü dediğim gibi bu tür çok gollü beklenen müsabakalar genelde kısır geçiyor sevgili dostlar. Bir dedim, geçtim. Alternatif idealden ne alırsanız korner değerlendirebilirsiniz bu mücadelede. Bunu da belirtmiş olayım sevgili dostlar. Geliyoruz çarşamba günü 3. ve son mücadelemize. Real Betis Chelsea finalin adı sevgili dostlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir UEFA olsaydı, bu Avrupa Ligi finali olsaydı çok başka konuşacaktım ama Konferans Ligi olduğu için her zaman çekiniyorum. Yani ben sürekli bu Konferans Ligi var olduğundan beri her videomda, Perşembe günü videolarımda söyledim bunu. Yani çok da takımların önemsemediği, bazı takımların ciddi anlamda gereksiz bulduğu bir uygulama bu. Şimdi burada Chelsea ne şekilde gösterecek? Çünkü Chelsea biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için biletini aldı. Yani o yüzden biraz daha rahat çıkabilir bu karşılaşmaya. Çok da önemser mi onu da bilmiyorum. Ama tabii bundan sonra maçları falan da yok Chelsea'nin. Yine ideal kadroyla çıkacaklardır. Betis tarafı için önemli. Sezonu kupayla kapatma açısından. Ama genel anlamda baktığımızda iki tarafı da kestirebilmek çok zor. Yani ne yapacağı belli olmayan iki takımdan bahsediyoruz. Yani şu mücadele ilk 0-0'da bitebilir. 2-2'lere de gidebilir. Yani burada Betis kupayı alırsa ben şaşırmam. Yani bana sürpriz olmaz. Beklenti tabii ki Chelsea. Yani bir tecrübe var. Bir Premier Lig takımı. Daha farklı tabii her şey. Ama arkadaşlar burada dediğim gibi 1-1'i var bu mücadelenin. 2-0 bir tarafa var. 2-1'leri var. Ben biraz riske gittim burada. İdeal tercih olarak sunmuyorum. 2-3 gole gittim. Yani mücadelede 2 gol ya da 3 gol olur. Onun dışında başka gol olmasını beklemiyorum. 1.88 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız sevgili dostlar.
Şimdi çarşambayı bitirdik. Perşembeye geçiyorum sevgili dostlar. Şöyle Perşembe gününe geçmeden önce bir beğeni isteyelim. Mesela pazar günü videosuna biraz böyle sistemde bulunmuştum size videolar. Gerçekten çok iyi beğeni geldi. Onun için çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Aynı şekilde aynı beğenilerle devam etmenizi rica ediyorum sizden. Hatta özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bir arkadaşım yorum yazmış. Bayağı da uzun bir yorum yazmış. Şimdi burada o yorumu söyleyemeyeceğim. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Sen nokta koydun, ben kitap yazdım diye sonunu bitirmiş. Çünkü gerçekten uzun bir yorum. Ve onu yayınlayamadım. Neden yayınlayamadım? Sıkıntı oluyor. Biraz farklı konular var içinde. O arkadaşım anlamıştır ama gerçekten söylediğine katılabilirim aslında. Öyle bir durum var ama yayınlayamadık. Onun da ellerine sağlık, o kadar yazmış. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorumları boş bırakmazsanız, bizleri desteklemekten vazgeçmezseniz biz elimizden gelen her şekilde yapacağız sevgili dostlar. Tekrar bu video için de güzel bir beğeni rica ediyorum sizlerden. Yani bu her videoda bunları işte beğeni yapmıyorsunuz, şöyleydi böyleydi, işte emeğe saygı yok bilmem ne falan, bunları söylemek zorunda kalmayalım. Ben de istemiyorum. O yüzden biz videolarımızı çekelim. Sizler zaten izliyorsunuz. İzlerken sadece bir tuşa basacaksınız. Bu kadar. Onun dışında dediğim gibi yani sizden para kesilmez, kartınıza bir şey gelmez. Telefon faturanıza ekstra bir ücret, yani hiçbir şey ücretsiz basabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar dikkat ettiniz bilmiyorum. Beğeniye bastıktan sonra hemen yeni bir şey çıkıyor. Ona da tıklarsanız çok memnun olacağım sevgili dostlar. O da beğeni gibi bir şeydir. Tamamen ilk baştaki seçeneği seçerseniz ücretsizdir. Bunu da söylemiş olayım. Şimdiden yapmış olduğunuz beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Geldim hemen <coughs> Perşembenin ilk mücadelesine. Brommapojkarna Djurgårdens mücadelesi. Şimdi ev sahibi ekibi dikkat ettiyseniz, yani bizim her videolarımızı yakından takip eden varsa son dönemde çok fazla alıyorum ve sürekli kornerini alıyorum sevgili dostlar. Ama bu mücadelede kornerini almayacağım. Aksine bu karşılaşmada kornerini alacaksam 10.5 alt ya da açıksa 11.5 alt şeklinde alırım. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Neden? Çünkü deplasman takımı öyle çok fazla işte yüklenen bir takım değil. Daha fazla topa sahip olmaya çalışan, ayağında gezdiren, temkinli, sabırlı oyun oynayan bir takımdan bahsediyorum. O yüzden korner az olabilir. Korner tufasına ya işte bu takımı gördük hemen alalım falan yapmayın. Alacaksanız da alt alın. Benim nacizane fikrimdir. Deplasman takımı şöyle bir baktığımızda tam bir çizgiyi yakalayamadı açıkçası. Genel anlamda böyle baktığımızda üretkenlik konusunda sıkıntı yaşıyor ama gol konusu, yani gol yeme konusunda bir problem yok. Gayet de güzel gol yiyor. Ev sahibi zaten Korkusuz bir oyun oynuyor. Yani ya atıyor ya yiyor. Öyle bir takım. Tamamıyla yani böyle beraberlik üzerine olmayan bir takım. Ya yeneceğim ya yeneceğim. Keyifli bir futbol sergiliyor. Yine şurada ilk baktığımızda ben karşılıklı gol varı cazip görüyorum sevgili dostlar. 1.56 oranı var. Maçın da deplasman tarafına biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum. Mesela aslında benim buradaki tercihim şey olacaktı. Deplasman yarı kazanır ama bizim iddiamızda böyle bir seçenek yok. Yurt dışında vardır büyük ihtimal. Değerlendirebilirsiniz istiyorsanız. 1-1 ya da 2-1 Djurgården tarafına bir maç sonu bekliyorum açıkçası. Ben o yüzden KG var aldım, çekildim. Deplasman yarı kazanır tercihini alamadığımdan dolayı bu şekilde değerlendirdim sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu mücadeleyi de alabilirsiniz. Şimdi devam edelim yine. Çok güzel bir mücadele daha. Brann Molde karşılaşması. Güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum. Brann da gerçekten Viking'le birlikte bu sezonun iyi takımlarından bir tanesi sevgili dostlar. Ben oynamış olduğu futbolu falan beğeniyorum gerçekten. Özellikle iç sahada çok beğeniyorum, öyle söyleyeyim. Kolay kolay teslim olmayan, yani kondisyonuyla olsun, ne bileyim inatçılığıyla olsun ciddi anlamda beğendiğim takımlardan bir tanesi. Molde kötü başladı sezona. Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor ama Molde'nin böylesine iç sahada özellikle açık oynamaya çalışan bir Brann karşısında tehlikeler yaratabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Maçı kazanabilir mi Molde? Ben zannetmiyorum ama gol atmasını bekliyorum. KG var aldım burada. Maç sonu 0 bekliyorum. Bunu da söyleyeyim, 2-2 gibi skorum var. Yani yüksek skorlu bir mücadele bekliyorum. İstiyorsanız maç sonu 0 değerlendirebilirsiniz. Ama ben KG varını alacağım idealden. 1.50. Dediğim gibi yüksek orandan maç sonu 0 tercihi yine burada kullanılabilir sevgili dostlar. Geldik son mücadelemize. 6. karşılaşmamız ligimizde Süper Lig'e çıkacak takımın iki takımdan bir tanesi. Bakacağız şimdi. Karagümrük Bandırmaspor. Bunun da skorunu sizlere sorduk. Yorumlar kısmına yazın sevgili dostlar. Bilirseniz WhatsApp grubumuzda misafir oluyorsunuz. Şimdi baktığımız zaman iki takımın da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi daha iyi derseniz bana göre Karagümrük takımı bir tık daha ağır basıyor ama yani şöyle bir durum var. Son dönemde sıkıntılar yaşayan bir Karagümrük var. Yani beklenmeyen puan kayıpları falan oldu. Bakıldığı zaman daha tecrübeli kadrosu var Bandırma'ya göre. Evet doğru ama sanki Karagümrük tarafının hoca kısmında problem var arkadaşlar. Yani benim nacizane fikrim bu yönde. O yüzden ben bir adım Bandırmaspor'u önde görüyorum bu karşılaşmada. Ama burada işte Bandırma yener falan demeyeceğim. Yine iki takımın birbirine atacağı goller burada değerlendirilebilir istiyorsanız. Ama ben Bandırmaspor'un özellikle temkinli oynayacağını, özellikle bakın Bandırmaspor'un geçen Mesela Bolu Spor mücadelesi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum ama Mustafa Gürsel Hoca'nın muhteşem bir taktik, yani çok iyi bir taktik verdi ve o taktikte çok rahat bir şekilde engeli geçti. Burada da yine taktiğinin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bana göre Mustafa Gürsel Hoca artı 2 puandan fazla ekliyor hoca anlamında Bandırma Spor'a. Bandırma Spor'un ben üste yükseleceğini düşünüyorum ama burada dediğim gibi 1-1'lerde ya da 2-1'lerde kalabilecek mücadele olduğunu düşünüyorum. Yine böyle çok şey yapmadım. İşte onun varına bunun golüne falan gitmedim sevgili dostlar. Dediğim gibi 1-1'i var. 2-0'ı var. O yüzden 2-3 golü aldım. 1.96 oranıyla, oranı da çok güzel. Riskli olarak değerlendirdim. İstiyorsanız değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. 28 ve 29 Mayıs'ı bu şekilde değerlendirdim. 3-3-6 tane mücadelem vardı. Dediğim gibi çok böyle Premier Ligler gibi falan sürekli televizyon başına takip edebileceğimiz ligler değil. Mümkün olduğunca internetten bakmaya çalışıyoruz, izlemeye çalışıyoruz. Ama başta söylediğim gibi yani 10 oynuyorsak 6'lara 5'lere düşmemiz gereken haftalar sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim ki şöyle Toto'da bile bakın 12'ye dünyanın parasını verdi arkadaşlar. Yani 13 bilen yok, 14 bilen yok, 15 bilen yok. Öyle katakulli oldu son hafta. O yüzden dikkat edelim. Dediğim gibi beğenileri de eksik etmezseniz çok memnun olacağım. Evet, sonlandıralım videomuzu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir çarşamba, perşembe günü diliyorum arkadaşlar. Şöyle hafta sonu güzel bir şekilde karşılayalım. Bol şanslar, hoşça kalın.